Skibidi tuvalet modu nasıl yüklenir onu gösteriyorum. Tuvalet multiversiyon yazın arkadaşlar. Tıklayın. Ona tıklayın. Sonra yükleye tıklayacaksınız arkadaşlar. Ben de insan şey yazıyor. <laughs> Neyse. Sonra arkadaşlar yüklenmesini bekliyoruz. otuz üç şu anda olmuş. Şu an kırk yedi. Şu an altmış sekiz. Şu an doksan iki. Şu an doksan üç. Şu an doksan dört. Şu an yüz. Neyse arkadaşlar. Yüklenmesini bekliyoruz. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Altlarına tıklıyorsunuz alttaki. Sonra yüklenmesini bekliyorsunuz arkadaşlar. Sonra buradan Minecraft'a tıklayacaksınız arkadaşlar. Buradaki öyle Minecraft Hunting'e tıklıyor ama Minecraft'a tıklayacaksınız arkadaşlar. Minecraft'a tıklayacaksınız arkadaşlar. Siz sonra oyuna giriyorsunuz. Yeni yeni dünya oluşturacaksınız arkadaşlar. He doğru. Davranış paketlere gelip modu seçeceksiniz arkadaşlar. Sonra yeni dünya oluştura tıklayacaksınız arkadaşlar. Sonra creative deyin arkadaşlar. Sonra düz dünya yapabilirsiniz. Düz dünya arkadaşlar. Sonra oyuna girin. Oyuna gireceksiniz arkadaşlar. Hmm. Modu seçeceksiniz arkadaşlar. Bak, bakın arkadaşlar. Davranış paketlerinden sonra oyuna girin. Yeni dünya oluşturacaksınız tabii ki de. Yeni dünya olur ama yeni dünya. Siz yeni oluşturun arkadaşlar. Sonra arkadaşlar bunu yapmanız önemli değil. Sonra oyuna girdiniz. Sonra böyle yazacaksınız ya da yorumlardan bakacaksınız. Arkadaşlar modu modu gösterdim arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.